Astronotlar geminin yakınlığında anlaşılmaz ve açıklanamaz bir şeyler. Ahnenerbe, yani Alman Irksal Araştırma ve Eğitim yaklaşık üç bin beş yüz yıl önce altın çağını yaşamış antik sesler çığlıklara, ulumalara ve telgraf bildirim seslerine benziyor. Dünya tarihinin en korkunç seri katiliyle karşılaşmış. İlk olarak koridorda beş altı hafta sonra kameralar bir şey Igor Dyatlov yönetiyor. K G B su gibidir. Bulunduğu ortama uygun hareket. İnsanın zamanda yolculuk yapması meselesinin çözülebilir bir mesele olduğu iddiasının teorik.
üç Haziran bin dokuz yüz doksan beşte Norveç'in başkenti Oslo'nun en lüks otellerinden biri olan Plaza Otel'de sıra dışı bir sessizlik hakimdi. yirmi sekizinci kattaki iki bin sekiz yüz beş numaralı oda otel kayıtlarına göre doluydu ve içindeki misafirin çıkış yapması gerekiyordu. Ancak kapıyı çalan görevliler içeriden hiçbir yanıt alamadı. İlk başta bu sıradan bir ihmal gibi görünüyordu. Belki de konuk uyuyakalmış ya da otelden ayrılmayı unutmuştu. Ancak kapı tekrar tekrar çalındığında da içeriden gelen en ufak bir ses yoktu. Durumu bildiren güvenlik ekibi otel yönetiminin talimatıyla kapıyı açtı ve odaya adım attıkları anda karşılaştıkları manzara tüm beklentileri alt üst etti. Yatakta başı yatak başlığına yaslanmış halde hareketsiz yatan bir kadın vardı. Siyah bir Browning dokuz milimetre tabanca sağ elinde tuhaf bir şekilde duruyordu. Alnının tam ortasında tek bir kurşun yarası vardı. Görevliler dehşet içinde geri çekildi. Kadının gözleri açıktı ama artık hiçbir şey görmüyordu. Kayıt defterinde Jennifer Fairgate olarak geçiyordu. Ancak polisler kısa süre içinde bu ismin sahte olduğunu anlayacaktı. Odada ne kimlik, ne pasaport, ne de herhangi bir kişisel eşya vardı. Otele giriş yapan kişi adeta kimliği olmayan bir hayalet gibiydi. İlk bakışta kendi canına kıymış gibi görünse de olay yeri incelemesi ilerledikçe işin aslında çok daha karmaşık olduğu ortaya çıktı. Kadının ellerinde barut izi yoktu. Yani silahı gerçekten kendisinin ateşleyip ateşlemediği şüpheliydi. Dahası silahın üzerindeki parmak izleri silinmişti. Üstelik otel kayıtları incelendiğinde onun odaya giriş yaptıktan sonra anahtar kartını hiç kullanmadığı görüldü.
O halde üç gün boyunca içeride nasıl kalmıştı? Kapı yalnızca içeriden mi açılıp kapanmıştı yoksa biri daha mı vardı? Bütün işaretler bunun sıradan bir ölüm olmadığını gösteriyordu. Bu kimliksiz kadın gerçekten kimdi? Bir suikasta mı kurban gitmişti? Yoksa yıllarca eğitim almış, en ufak bir iz bırakmadan kaybolabilen bir istihbarat ajanı mıydı? Jennifer Fairgate belki de aslında Jennifer Fairgate bile değildi. Onu otelde kimin beklediği, neden öldüğü ve gerçekte kime hizmet ettiği soruları olayın gizemini daha da büyütecekti. otuz bir Mayıs bin dokuz yüz doksan beş Çarşamba günü saat yirmi iki kırk dört civarında Oslo'daki Plaza Otel'in lobisine yalnız bir kadın girdi. Uzun boylu sayılmazdı, yaklaşık bir nokta elli dokuz metreydi. Şık giyimli ve sakindi. Yanında büyük bir valiz veya çanta taşımıyordu. Yalnızca küçük bir el çantası tutuyordu. Resepsiyona yöneldi ve kaydını yaptırdı. İsmi Jennifer Fairgate olarak geçiyordu. Kayıt formunu doldururken yazdığı bilgiler oldukça sınırlıydı. Doğum yeri olarak Verlaine, Belçika yazdı. Ancak daha sonra bu adresin sahte olduğu ortaya çıktı. Telefon numarası ve adres bilgileri ise ya eksikti ya da geçersizdi. Louis Fairgate adında bir adamın kendisine eşlik edeceğini belirtti. Otele giriş yaptıktan sonra yirmi sekizinci kattaki iki bin sekiz yüz beş numaralı oda ona tahsis edildi. Sistem odada iki kişi kalacağını gösteriyordu. Ancak otel çalışanlarından hiçbiri yanında başka birini gördüğünü hatırlamıyordu. Hatta ilginç bir şekilde otelin güvenlik kameraları onun otele giriş yaptığı ana dair tek bir görüntü bile kaydetmemişti. Günümüz otel güvenlik standartlarına kıyasla bu büyük bir eksiklik gibi görünebilir. Ancak bin dokuz yüz doksan beşte Plaza Otel gibi lüks otellerin girişlerinde her noktada kamera bulunmazdı. Eğer biri kimliğini saklamak istiyorsa otelin kör noktalarını bilmesi yeterliydi. Fairgate odaya çıktıktan sonra içeride tam üç gün boyunca neredeyse hiç görülmedi. Otel kayıtlarına göre anahtar kartını tek bir kez bile kullanmadı. Normal şartlarda bir misafir en azından dışarı çıkıp döndüğünde kartını okutup kapıyı açmak zorundadır. Ancak sistemde böyle bir giriş kaydı yoktu. Eğer odayı terk ettiyse nasıl geri döndü? Ya da içeride gerçekten yalnız mıydı?
Onunla ilgili hatırlanan birkaç şey vardı. Otel çalışanlarından bazıları onun Almanca konuştuğunu iddia etti. Ancak aksanı belirgin değildi. Yani belirli bir bölgeye özgü bir lehçesi yoktu. İngilizce de biliyor gibi görünüyordu. Ancak otel restoranında çalışan garsonların ifadelerine göre iki Haziran akşamı otelin yemek salonuna indiğinde sipariş vermeden geri döndü. Aç değildi ya da belki de o gün bir şey olmuştu. üç Haziran sabahında otel resepsiyonu iki bin sekiz yüz beş numaralı odadaki konuk için telefonla çıkış saatinin geldiğini hatırlattı. Ancak odadan cevap alamadılar. Saat ilerledikçe otel çalışanları odanın hala boşaltılmadığını fark etti ve görevli personel güvenlikten destek alarak odanın kapısını çalmaya başladı. Yanıt alamayınca otelin anakartıyla kapıyı açtılar ve içeri girdiklerinde Jennifer Fairgate'in cesediyle karşılaştılar. Oda ilk başta canına kıyma sahnesi gibi görünüyordu. Ancak detaylar incelendikçe soru işaretleri giderek arttı. Otopsi sonucuna göre mermi alnının ortasından girmiş ve kafatasının arka kısmından çıkmıştı. Olaydan bir süre önce sadece bir güvenlik görevlisi sanki uzaktan boğuk bir patlama sesi duyduğunu söylemişti. Ancak bu tam olarak hangi saat diliminde olmuştu net değildi. Dediğimiz gibi Jennifer Fairgate otelde geçirdiği günler boyunca neredeyse görünmezdi. Onu tanıyan kimse yoktu. Onun için kayıp ihbarında bulunan da çıkmadı. Arkasında ne bir aile, ne bir geçmiş, ne de herhangi bir ipucu bırakmıştı. Acaba gerçekten yalnız mıydı yoksa son anlarına kadar onu birisi izliyor muydu? Plaza Otel'in yirmi sekizinci katında kimliği belirsiz bir kadın arkasında yanıtlanmamış sayısız soru bırakarak ölü bulunmuştu. Daha da şüpheli olan bir diğer nokta silahın üzerinde tek bir parmak izi bile bulunmamış olmasıydı. Jennifer Fairgate'in parmak izleri bile silahta yoktu. Eğer gerçekten kendi kendini vurmuş olsaydı, silahın tetiğinde veya kabzasında en azından kendi izlerinin bulunması gerekirdi. Oysaki silah adeta silinmiş ve öylece yerine konmuştu. Ancak olayın en dikkat çeken yönlerinden biri silah sesiyle ilgiliydi. Bazı kaynaklara göre güvenlik görevlisi kapıyı çaldığında içeriden boğuk bir silah sesi duydu. Ancak yan odalarda kalan konuklar ve diğer otel çalışanları herhangi bir silah sesi duymadıklarını belirtti. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Normalde bir otel odasında ateşlenen bir silah, koridorda ve yan odalarda yankılanacak kadar güçlü bir ses çıkarır. Bir tabancanın patlaması özellikle kapalı bir mekanda yüz kırk yüz altmış desibele ulaşabilir.
Eğer gerçekten silah sesi duyulduysa neden sadece güvenlik görevlisi bunu fark etti? Eğer hiç kimse bir ses duymadıysa bunun birkaç açıklaması olabilir. Silahın susturucuyla ateşlenmiş olması bir ihtimal. Susturucular sesi büyük oranda azaltır ancak tamamen yok etmez. Fakat olay yerinde herhangi bir susturucu bulunmadı. Eğer bir susturucu kullanıldıysa bu olayın profesyonelce işlendiğini gösterir. Ancak o zaman şu soru ortaya çıkıyor. Susturucu varsa neden kayboldu? Eğer olay bir kendi canına kasıtsa neden orada değildi? Eğer onu biri aldıysa neden silahı bırakıp sadece susturucuyu götürdü? İlk başta akla gelen başka bir ihtimal silahın yastıkla susturulmuş olmasıydı. Polis odada bir yastıkta mermi deliği bulmuştu. Bu ateş edilmeden önce yastığın susturucu olarak kullanılmış olabileceğini düşündürdü. Ancak odada iki adet boş mermi kovanının bulunması bu ihtimali ortadan kaldırıyor. Odada iki kez ateş edildiği açık olduğuna göre Jennifer muhtemelen kendi kafasına sıkmadan önce yastığın üzerine deneme ateşi açtı. Ancak daha ilginç bir detay var. Konuyu analiz eden uzmanlardan hiçbiri silah sesiyle ilgili bu çelişkiye dikkat çekmedi. Gerçekten bir silah sesi duyuldu mu yoksa bu yanlış yorumlanan bir detay mı? Olay yeri analizinde bu önemli nokta gözden mi kaçırıldı yoksa soruşturma hızlıca kapatıldığı için mi üzerinde durulmadı? Ya da daha karanlık bir ihtimal mi var? Eğer bu olay bir istihbarat operasyonuyla bağlantılıysa bazı bilgilerin özellikle göz ardı edilmiş olması mümkün mü? Eğer gerçekten bir cinayetse ve bazı kişiler bunun canına kıyma olarak kabul edilmesini istediyse silah sesiyle ilgili boşlukların sorgulanmaması için özellikle çaba mı gösterildi? Ancak en büyük gizem kadının kimliğiyle ilgiliydi. Jennifer Fairgate ismi otel kayıtlarında görünüyordu ama bu ismin gerçek olup olmadığı bile belirsizdi. Odaya yapılan detaylı incelemelerde kadının kıyafetlerinin tüm etiketlerinin kesilmiş olduğu fark edildi. Bu, onun giysilerinin nereden alındığını veya hangi markalara ait olduğunu anlamayı imkansız hale getiriyordu. Aynı zamanda odada bir kimlik belgesi, pasaport veya cüzdan da yoktu. Tüm bu detaylar olayın basit bir vaka olmadığını gösteriyordu. Jennifer Fairgate'in ölümüne dair her ayrıntı, bu otel odasında yaşananların düşündüğümüzden çok daha karmaşık olabileceğini gösteriyordu.
Fairgate'in kimliksizliği, kullandığı sahte bilgiler ve otel odasındaki iz bırakmamaya yönelik hareketleri bir istihbarat ajanının tipik yöntemleriyle örtüşüyordu. C I A'nin eski analistlerinden Philip Mott, bu tür olayların özellikle Soğuk Savaş sonrası Avrupa'da sıklıkla yaşandığını belirtiyor. Ona göre istihbarat servisleri sahte kimlikler, tek kullanımlık pasaportlar ve iz bırakmayan hareketlerle faaliyet yürütmeye alışıktı. Fairgate'in özel kaydı sırasında yalnızca bir çanta taşıyor olması, uzun süre ortada görünmemesi ve giysilerindeki tüm etiketlerin sökülmüş olması profesyonel bir ajan profiline uyuyordu. İstihbarat uzmanı Ola Kaldager, Norveç basınına yaptığı açıklamada olayın profesyonel bir infaza benzediğini söyledi. Ona göre Fairgate ya başarısız bir görevin ardından ortadan kaldırılmıştı ya da kendisini ele vermemek için öldürülmüştü. Kaldager'ın dikkat çektiği bir başka önemli nokta ise kadının kolundaki saatti. Fairgate'in bileğinde Citizen Aqualand marka, su geçirmez ve yüksek dayanıklılığa sahip dalgıç tipi bir saat olduğu görülüyordu. Bu model doksanlı yıllarda NATO birlikleri ve askeri ajanlar arasında popülerdi. Standart bir sivil turist için gereğinden fazla profesyonel bir aksesuardı. Bu saat onun geçmişine dair belki de tek somut ipucuydu. Fairgate'in yanında bulunan otuz dört adet dokuz milimetre mermi canına kıyan biri için anormal derecede fazlaydı. Bu ya silahı için önlem olarak fazladan cephane taşıdığı ya da bir çatışmaya hazırlandığı anlamına geliyordu. Peki bir suikastçı olabilir miydi? Avrupa'da organize suç örgütleri ve kiralık katiller üzerine çalışmalar yapan gazeteci Mats Kleven, bu olayın profesyonel suikastçılar için kullanılan bir kaybolan kimlik yöntemine benzediğini öne sürüyor. Ona göre Fairgate bir tetikçi olabilir ve başarısız bir görev sonucunda hedef haline gelmiş olabilirdi. Belki de karşısındaki kişi daha hızlı davrandı ve onu öldürerek iz bırakmamak için tüm kimliğini ortadan kaldırdı. Kleven, Avrupa'daki Rus ve Doğu Avrupa mafyalarının bu tür kimliksiz suikastçılarla çalıştığını ve Fairgate'in ölümünün bir temizleme operasyonuna benzediğini söylüyor. Ancak bir ihtimal daha var. F B I için eski suç analizleri yapan James Fitzgerald, iki bin yirmi yılında olay hakkında yaptığı değerlendirmede Fairgate'in büyük bir ihtimalle madde veya silah kaçakçılığıyla bağlantılı olabileceğini belirtti. Fairgate'in sahte bir kimlik kullanması, Norveç gibi suç oranı düşük bir ülkede şüphe çekmemek için ideal bir taktik olabilirdi. Fitzgerald, mermilerin miktarını göz önüne alarak onun büyük ihtimalle bir alışveriş ya da pazarlık için orada olabileceğini, ancak ters giden bir şeyler yüzünden öldürülmüş olabileceğini düşünüyor.
Eğer Jennifer Fairgate bir suikastın kurbanı olduysa onu öldüren kişi otelin güvenlik sistemindeki bir açığı kullanarak içeri girip kaçmış olabilir miydi? Plaza Otel'in bin dokuz yüz doksan beş yılındaki güvenlik sistemi özellikle yüksek katlara erişimi kısıtlayan bir kart sistemine sahip değildi. Yani bir saldırgan başka bir kartla ya da asansör güvenliği açığıyla yirmi sekizinci kata çıkabilirdi. Norveç polisi için çalışan kriminal analist Eirik Jensen, olay yerinde bulunan temizlenmiş silahın ve parmak izi bulunmayan yüzeylerin Fairgate'in öldürülmeden önce birileri tarafından hazırlandığına işaret ettiğini belirtiyor. Normal şartlarda yaşamına son veren birinin silahı üzerinde en azından bazı parmak izleri kalırdı. Ancak Fairgate'in silahı adeta silinmiş gibiydi. Ayrıca odanın kapısı çift kilitli olsa da otel güvenlik görevlisi kapıyı açana kadar yaklaşık on beş dakikalık bir güvenlik boşluğu vardı. Eğer bir saldırgan bu aralıkta odadan çıkmayı başardıysa suikast planının mükemmel bir şekilde uygulandığı düşünülebilir. Bu isim muhtemelen sahteydi. Ancak onu tanıyan hiç kimsenin olmaması, ailesinin veya arkadaşlarının ölümünü bildirmemesi büyük bir soru işareti yaratıyor. İsimsiz cesetler ve kayıtsız ölümler üzerine çalışan araştırmacı Deborah Helber, bu tür olaylarda genellikle mağdurların ya geçmişlerinden kaçan kişiler olduğunu ya da kasıtlı olarak kimliksiz hale getirildiklerini söylüyor. Fairgate'in kaydında yazdığı Verlaine, Belçika adresi aslında gerçekte var olmayan bir adresti. Bu onun ya kimliğini tamamen uydurduğunu ya da kendisine verilen sahte bir kimliği kullandığını gösteriyor. iki bin yirmi yılında yapılan yeni D N A analizleri Fairgate'in muhtemelen Orta Avrupa kökenli olduğunu ve Norveç ile doğrudan bir bağı olmadığını ortaya koydu. Ancak hala kimliği tespit edilebilmiş değil. Philip Mott iki bin yirmide Netflix'in Unsolved Mysteries belgeselinde Fairgate olayına dair önemli yorumlar yaptı. Ona göre olay yeri ve kadının hareketleri tipik bir saha ajanının çalışma biçimine benziyor. Fairgate'in kaldığı odada normal bir yolcunun veya turistin sahip olacağı kişisel eşyalar, diş fırçası, makyaj malzemesi veya özel belgeler bulunmadı. Bu, casusların yalnızca gerektiği kadar eşya taşıma prensibiyle örtüşüyor. Mudd'a göre eğitimli bir ajan fazla iz bırakmamak için sınırlı sayıda eşya ile hareket eder ve operasyon bittikten sonra kolayca kaybolabilmelidir. Mudd, olayla ilgili yaptığı analizde en garip noktalardan birinin kadının otelde güvenlik kameralarına neredeyse hiç yakalanmaması olduğunu belirtiyor.
Normalde bir otelde konaklayan bir kişinin giriş çıkış görüntülerinin olması gerekir. Ancak Jennifer Fairgate'in otele girdiğine dair bile tek bir görüntü yok. Bu da ya onun kameraların olmadığı bir zaman diliminde giriş yaptığını ya da otelin güvenlik sistemindeki açıkları çok iyi bildiğini gösteriyor. Mad'a göre bir saha ajanı bulunduğu binanın güvenlik yapısını analiz edebilir ve iz bırakmadan nasıl hareket edebileceğini bilebilir. Caldiger'a göre istihbarat servisleri zaman zaman kendi ajanlarını da ortadan kaldırmak zorunda kalır. Eğer Jennifer Fairgate gerçekten bir operasyonel ajansa ve yanlış bir hamlede bulunduysa ya da kimliği deşifre olduysa onun ölümü dikkat çekmeyecek şekilde sahnelenmiş olabilir. Caldiger bu tür vakaların çoğunda suikastın genellikle kendi canına kast süsü verilerek gerçekleştirildiğini söylüyor. Ona göre operatif bir cinayet işlemenin birkaç temel kuralı vardır. Silah üzerinde iz bırakılmamalıdır. Sahte bir yaşamına son verme görüntüsü verilmelidir. Ceset soruşturmayı yönlendirecek tek bir net ipucu bile bırakmamalıdır. Caldiger, eğer olay gerçekten bir infazsa, bunun yüksek disiplinli bir operasyonel birim tarafından yürütülmüş olması gerektiğini düşünüyor. Ona göre Fairgate'in ölümü sıradan bir cinayet değil, devlet destekli bir operasyon gibi duruyor. Caldiger, Jennifer Fairgate'in otelde tamamen yalnız olmadığını düşünüyor. Ona göre otel kayıtlarında görülen iki kişi bilgisi gerçekten de ikinci bir kişinin varlığını işaret ediyor olabilir. Ancak bu ikinci kişi otelde hiç görülmemiş. Eğer bir ajansa muhtemelen Fairgate'in ekibinde yer alan biri olabilirdi. O kişi Fairgate'in ölümü gerçekleştikten sonra sessizce ortadan kaybolmuş olabilir. Norveçli araştırmacı gazeteci Mats Kleven, özellikle Avrupa'daki organize suç örgütleri ve paralı suikastçılar üzerine çalışmalarıyla tanınıyor. Fairgate dosyasını inceledikten sonra bu olayın Avrupa'da özellikle doksanlarda faaliyet gösteren kiralık katillerin ve mafya bağlantılı infazların yöntemlerine benzediğini iddia ediyor. Fairgate'in cesedinin yanında bulunan Browning dokuz milimetre tabanca, Kleven'a göre suç dünyasında sıkça kullanılan bir suikast silahı. Browning, kompakt yapısı ve güvenilirliği nedeniyle Avrupa'daki organize suç örgütleri ve özel operasyonlar yürüten gruplar tarafından tercih ediliyordu. Kleven, bu tür silahların genellikle suikastçılar veya mafya bağlantılı infazlar için kullanıldığını belirtiyor. Fairgate'in ölümü Norveç polisi tarafından kısa süre içinde kendini öldürme olarak kayıtlara geçti ve dosya kapandı. Ancak Jensen'a göre soruşturma derinleştirilmedi ve otel çalışanlarının ifadeleri yeterince detaylı incelenmedi. Otelde kendisini tanıyan biri olup olmadığı sorulmadı. Güvenlik kameraları tam anlamıyla analiz edilmedi.
Olay yeri inceleme süreci fazlasıyla hızlı tamamlandı ve üzerinde daha fazla çalışılmadı. Tüm bunlar Jensen'a göre ya soruşturmayı kapatmak için bir baskı yapıldığını ya da olayın üzerinde fazla durulmamasının özellikle tercih edildiğini gösteriyor. Helber'a göre modern dünyada bir insanın gerçekten hiçbir iz bırakmadan kaybolması neredeyse imkansızdır. Banka kayıtları, pasaport, sosyal medya, eski arkadaşlar veya iş ilişkileri bir şekilde ortaya çıkar. Ancak Jennifer Fairgate'in olağan bir geçmişe sahip olduğuna dair hiçbir kanıt yoktu. Çocukluk yılları, eğitim geçmişi veya eski işyerleri bilinmiyordu. Kimse onunla ilgili bir anısını paylaşmadı. Bu tarihte bir ilk değil. Kimliği belirsiz cesetler otellerde, plajlarda, tenha ormanlık alanlarda bulunmuş, arkalarında çözülmemiş sırlar bırakmıştır. Yine Norveç, Jennifer Fairgate'den yirmi beş yıl önce Bergen'da yine bir otelin değil ama bir vadinin derinliklerinde benzer bir gizemle karşı karşıya kalmıştı. İsdal Kadını. bin dokuz yüz yetmiş yılının Kasım ayında yanmış bir kadın bedeni bulundu. Yanında ilaç şişeleri, kozmetik ürünleri ve etiketleri kesilmiş kıyafetler vardı. Tıpkı Jennifer gibi kimliği hiçbir zaman tespit edilemedi. O da sahte isimler kullanarak otellerde konaklamıştı. Pasaportları üzerinde değişiklikler yapılmıştı. Birileri onun kim olduğunu bilmemizi istememişti. Yıllar sonra iki bin dokuzda bu kez İrlanda'nın Sligo sahilinde Peter Bergman adını kullanan bir adam küçük bir otel odasına giriş yaptı. Günler boyunca eşyalarını şehirde farklı noktalara bırakarak izlerini yok etti. Daha sonra sahilde ölü bulundu. Üzerinde herhangi bir kimlik yoktu. Adı otel kayıtlarında sahte çıkmıştı. Jennifer gibi o da kendi geçmişini gölgelerle örtmüştü. Ya da birileri onun için bunu yapmıştı. Lyle Stevik, Birleşik Devletler, iki bin bir. on altı Eylül iki bin birde Washington eyaletinde küçük bir motel odasında genç bir adamın cansız bedeni bulundu. Otel kayıtlarına Lyle Stevik sahte ismini yazmıştı. Kimliği belirlenemedi ve otopsi sonuçları asılarak öldüğünü gösteriyordu. Yanında bir not da bulunmuştu. Ama olayın bir cinayet olup olmadığı kesinleşmedi. Jennifer Fairgate gibi o da sahte kimlik kullanmıştı. Yıllarca kim olduğu bilinmedi.
Ancak iki bin on sekizde modern D N A analiz teknolojisi ve genetik soy araştırmaları sayesinde Stevick'in gerçek kimliği ortaya çıkarıldı. D N A Doe projesi kapsamında yürütülen çalışmalar onun ailesine ulaştı. Aslında Kaliforniya'da doğmuş genç bir adamdı. Ailesi onun yıllar önce kendi isteğiyle ortadan kaybolduğunu düşünmüştü. Hayatta olduğunu sanıyorlardı. Gerçeği öğrendiklerinde onun adının kamuoyuna açıklanmamasını tercih ettiler. Lyle Stevik, diğer kayıp kimlikler gibi bir gölgeye dönüşmüştü. Ancak yeni nesil genetik araştırmalar bu sessizliği bozdu. Kimliği belirlendi ancak asıl soru hala cevapsız kaldı. O gün neden o moteldeydi? Neden ölümü seçti? Mary A. Anderson, ölümünden önce attığı her adımla sanki kimliğini tamamen silmek isteyen birinin özelliklerini taşıyordu. Ekim bin dokuz yüz doksan altıda Seattle'daki Vintage Park Oteli'ne giriş yaptı. Öncesinde oteli arayarak bir oda ayırtmış, iki çantayla otele gelmiş ve nakit ödeme yapmıştı. Resepsiyon defterine yazdığı isim, adres ve telefon numarası ise daha sonra araştırmacılar tarafından incelendiğinde tamamen sahte çıktı. Tıpkı Jennifer Fairgate gibi o da geride herhangi bir geçmiş izi bırakmamaya kararlı görünüyordu. on bir Ekim'de otelden çıkış yapmadığı fark edilince görevliler odasına girdiler. Kadın yatağında yatıyordu. Göğsüne bir İncil sıkıca bastırılmıştı ve kitapta Mezmur yirmi üçün olduğu sayfalar açıktı. Rab çobanımdır, eksiğim olmaz. Beni yemyeşil çayırlarda yatırır, sakin suların kıyısına götürür. İçimi tazeler, adı uğruna bana doğru yollarda öncülük eder. Karanlık ölüm vadisinden geçsem bile kötülükten korkmam. Çünkü sen benimlesin. Çomağın, değneğin güven verir bana. Düşmanlarımın önünde bana sofra kurarsın, başıma yağ sürersin. Kasem taşıyor. Ömrüm boyunca yalnız iyilik ve sevgi izleyecek beni. Hep Rabb'ın evinde oturacağım. Yatağın başucunda bir not bulunuyordu. Kimse sorumlu değildir diyordu. Benim akrabam yok. Vücudumu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ancak en dikkat çekici nokta kadının ölüm şekliydi. Ölümcül miktarda siyanür alarak hayatına son vermişti. Soruşturma derinleştirildiğinde otel kayıtlarındaki bilgilerin tamamen uydurma olduğu anlaşıldı. F B I, Kanada ve Interpol üzerinden yapılan kimlik tespit çalışmaları başarısız oldu. Parmak izleri hiçbir kayıtla eşleşmiyordu. Kayıp kişi ihbarları arasında ona uyan kimse bulunamadı. Dahası hayatına son vermek için kullandığı siyanürün kaynağı bile tespit edilemedi. Yetkililer Anderson'ın ölümünden önce kimliğini kasıtlı olarak yok ettiğine kanaat getirdiler.
Ancak yıllar sonra iki bin yirmi üçte yapılan ileri D N A testleri onun biyolojik kökenleri hakkında bir ipucu verdi. Anderson'ın kökeni Doğu İran ve Afganistan'a kadar uzanıyordu. Muhtemelen Fars kökenliydi. Ancak bu bilgi bile onun gerçek kimliğini ortaya çıkarmaya yetmedi. Tıpkı Jennifer Fairgate gibi Mary Anderson da dünyaya isimsiz veda etti. Bu vakalar bir araya getirildiğinde birbirlerine ürkütücü şekilde benziyorlar. Kimliksiz otel misafirleri, sahte isimler, silinmiş geçmişler ve en önemlisi yanıtlanamayan sorular. Oslo Plaza Oteli'nin yirmi sekizinci katında iki bin sekiz yüz beş numaralı odada sessizlik hakim. Bir zamanlar burada bir kadın vardı. İsmi Jennifer Fairgate'ti ya da biz öyle biliyoruz. Ancak gerçek şu ki o hiçbir zaman var olmadı. En azından resmi kayıtlarda, tanıyan hiç kimsenin hafızasında veya geçmişe ait herhangi bir belgede. Ona dair bildiğimiz tek şey ölü bulunduğu an. Bir silah, barut izi olmayan eller ve kimliği silinmiş bir hayat. Onun neden orada olduğunu, niçin geldiğini, kimden kaçtığını ya da kimin onu susturduğunu bilmiyoruz. Belki de hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Bazı ölümler bir insanla birlikte onun tüm geçmişini de beraberinde götürür. Ve bugün Plaza Oteli'nin iki bin sekiz yüz beş numaralı odasında hala yanıtlanmayan sorular var. Bunca yıl sonra bile Jennifer Fairgate'i gerçekten kimse tanımıyor mu? Yoksa onu tanıyanlar konuşamayacak kadar mı korkuyor?